İstanbul'un en güzel semtlerinden birindeyiz. Hemen Boğaz'da Beylerbeyi ile Vaniköy arasında yer alan Çengelköy'deyiz. Üsküdar'dayız değerli izleyenler. TRT Türk ekranında Ustanın Sırrı'nda sizleri çok güzel bir keşfe davet ediyoruz ve birazdan çikolata kahvenin hikayesini çok özel bir müessesede ekranlara getireceğiz. Şu an Çengelköy belki 15 binlik bir nüfusa sahip ama hakikaten sadece İstanbul'un değil tüm Türkiye'nin, hatta dünyanın en güzel uğrak yerlerinden biri halinde ve çikolatanın bir sırrı var, çikolatanın bir ustalığı var, çikolata kahvenin bir ustalığı var. Acaba bu ustalık nasılmış onu Bülent Bey'den dinleyeceğiz ve böyle hafif yağmurlu bir İstanbul havasında içimizi ısıtacak harika bir muhabbete sizleri de davet ediyoruz. Evet değerli izleyenler, şimdi Çikolata Kahve İstanbul'dayız. Şemsiyemizi kapatıyoruz ve içerideki sıcacık muhabbete sizleri de davet ediyoruz. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, merhaba.
Merhabalar, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. İyisiniz.
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Bülent Bey, hamdolsun bizler deyiz. Merhabalar. Kolay gelsin, hoş bulduk, teşekkür ederiz. Harika bir mekan, çok güzel kokular, çikolata kokusu geliyor yani.
<chuckles> Endorfini yemeden hissettiriyoruz.
Buram buram değerli izleyenler burnuma ve
<chuckles>
mutluluk hormonu şu an çıkacak tavana İnşallah.
Zirve. İnşallah.
Ya çok güzel çikolatalarınız var, çok güzel bir hikayesi vardır muhakkak.
Evet.
Kahveyle buluşturmuşsunuz. Onu dinlemek istiyoruz.
Aynen.
Bunun bir ustalığı muhakkak vardır yani. Sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki. Biz 20 sene önce başladık. Sektörde ilklerden olduğumuzu söyleyebiliriz.
Hı hı.
İşte gördüğünüz gibi el yapımı çikolatalar, gerçek çikolatadan sıcak çikolatamız var. Çikolatayla birlikte çikolata kahvemiz var. Türk kahvesiyle birleştirdiğimiz, ismimizle müsemma olan Türk kahvemiz.
Birazdan içecek miyiz Türk kahvesi?
Tabii ki içerken sohbet ederiz.
Eşsiz bir lezzet. Yani çikolatayla zaten kahve yan yana geldi mi bambaşka bir şey oluyor. Bir de şimdi İstanbul'dayız, Çengelköy'deyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Böyle Boğaz'a nazır. Sizin de terasınız var, ben biliyorum.
Aynen.
İstanbul'da olarak. Orada oturup bu hikayeyi dinlemek istiyorum sizden.
Eyvallah. Tam havası sıcak çikolatanın.
Tam havası. O zaman müsaadeniz varsa şöyle yukarı doğru çıkalım.
Tabii ki. Buyurun.
Tamam, buyurun.
Oh. Değerli izleyenler, çok güzel bir mekandayız. Çikolatamızı aldık. Sağ olsun Bülent Bey dedi ki ben size özel olarak kendim bir kahve hazırlayacağım. Ustanın sırrını ben size yaşatacağım dedi. Biz de çikolatamızı aldık. Kendisini bekliyoruz. Böyle güzel bir manzarada. İstanbul'un tadını çıkarmak isteyenlerin de aslında sadece ustalıkla değil, ustalığın da barındırdığı güzel mekanlarda gören ve bunu yaşayan yerleri bizler de şahit olmanız için ekranlara getiriyoruz derken de Bülent Bey sağ olsun. Ya zahmet oldu.
Çikolata kahvenizi getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın tekrardan. İyisiniz.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet. Bunun tabii ki çok büyük bir sırrı vardır.
Sırrı yok aslında. Tamamen samimiyet.
<laughs> Sevgimizi katıyoruz diyorsunuz.
<laughs> Sevgimizi katıyoruz.
Evet.
Evet.
Değerli izleyenler, hakikaten çok çok güzel. Sunumları gördüğümüzde hani heyecanlanmamak elde değil. Üzerine güzel bir köpük çikolata gelmiş. Orada Türk kahvesinin yanında şerbet midir o?
Karadut suyu. Hatay'dan gelen özel bir karadut.
Karadut suyu. Oo, çok güzel.
Urmududu.
Bir dengelemesi için bir çikolata ve ortada çikolata tabağımız.
Aynen. Hı hı.
Bu arada az önce ben aşağı indim tekrar çünkü çikolatayı kendiniz seçiyorsunuz buraya geldiğinizde. Aşağıda seçip oradan yukarıya gelip burada kahvenizle beraber ya da istediğiniz içecekle beraber yiyebiliyorsunuz.
Evet. Çikolatamız self servis.
Harika.
Aynen.
Ve burada İstanbul'un güzel boğazını, sularını izliyorsunuz.
İçecek eşliğinde, çikolatalar eşliğinde.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben,
Aynen. Önce kremadan başlıyoruz.
evet.
Bu bizim özel spesiyelimiz. Sıcak çikolatayı ilk başta yapmıştık. Gerçek çikolatadan süt ile karıştırıp. Daha sonra belli bir zaman sonra dedik ki ismimizle müsemma bir şey yapalım. Yani çikolata kahve geldi o zaman aklımıza da işte. Bir fincan pişirilmiş Türk kahvesi var içinde sıcak çikolatanın. Bu da bizim ismimizle müsemma olan içeceğimiz. Özel içeceğimiz.
Biraz yiyip bunu belki sonra karıştırıyor muyuz mesela?
Aynen. Krema. Kremayı da kendimiz yapıyoruz bu arada.
Aa, çok güzel.
Hı hı.
İşte ustanın sırrı değil mi aslında bu?
Aynen.
Tabii bir reçete var.
Reçete var. Şimdi gelen çalışanlarımıza da aynı reçeteyi veriyoruz. Aynı formülde hiç 19 senedir değişmeden aynı lezzetle sunumumuzu yapıyoruz.
Çok güzel maşallah. Peki Bülent abi, bunun sırrı nasıl başladı? Siz bir kere şöyle kendinizden bahsederek, siz neden böyle bir işe giriştiniz? Biraz bahseder misiniz?
Ya, aslında 19 sene önce başladı bu işte bizim serüvenimiz. 19 sene önce Bakırköy tarafında bir işletmemiz vardı. Daha sonra evlendiğimde dedim ki ya artık yeni bir iş yapmamız lazım.
Evet.
Çikolatayı çok sevdiğim için eşim de kahveyi severdi. Dedik ki Çikolata Kahve isimli bir dükkanımız olsun dedik. Öyle başladı yani bu süreç. Sonra da işte çikolata yapımıyla alakalı bilgim vardı. Bunu pekiştirdim deneme yanılma yoluyla. İçecekte olsun, işte el yapımı çikolatalarda olsun çeşitlendirerek, arttırarak bugünlere geldik çok şükür.
Çok affedersiniz, siz konuşurken ben bir taraftan yediğim için değerli izleyenler.
Afiyet olsun. <chuckles>
<laughs> Tabii önümde duruyor şu an. Çok güzel bir kokusu da var.
İnşallah herkesin bu güzel zevki, bu güzel lezzetleri tadımlamasını da isteriz. Zaten bu vesileyle belki ustalığın sırrını size soruyoruz. Nedir usta size göre? Yani bunun ustası olmak için ne gerekir?
Yani ustası olmak için samimiyet gerekli. İşe hile karıştırmadığınız zaman her şeyin yani güzelini yaparsınız. İsteyin yeterli bence.
Siz tabii şöyle bir tarafı da olduğu için çikolatanın, hani mutluluk hormonunu yükselttiği için hep mutlu oluyor yani insan hakikaten çikolatayla uğraşan bir insan ve çikolatayı seviyorsa tabii ki.
<chuckles> Evet. Hep mutlu oluyor.
Bazı sağlık sorunları olanlar belki çikolata pek yiyemiyorlar.
Evet.
Ama ona dair çözümler de artık üretilmeye falan başladı.
Aynen öyle. Şeker ilavesiz ürünler var.
Şeker gibi.
Aynen öyle.
Bir taraftan kahveyle birleşiyor. Genelde çikolatanın yanına, kahvenin yanına çikolata koyulur işte dengelensin diye.
Evet.
Siz bunu birleştirdiniz ve bu konsept şu an yürüyor.
Yürüyor.
Şu an biraz üzerindeki köpüğü aldım değerli izleyenler. Şu an şöyle
<chuckles>
hemen kahvemden yudumlayacağım. Hakikaten çok güzel.
Afiyet olsun.
Birçok şeyi söyleyebiliriz belki. Yani ustalık meselesiyle alakalı ya da hakikaten böyle severek yapılan işler, kültürü olan işler devamlı oluyor. Ve buraya gelen insanlar şunu diyorlar değil mi size?
Devamlılığını getiriyor. Aynen.
Yani iyi ki buraya geldik.
İyi ki buraya geldik. Her ayrılan aynı şeyi söylüyor ya. İyi ki geldik diyorlar. Şimdi mutsuz gelenleri çok görüyorum böyle. Belki tartışmışlardır, belki hani farklı bir şeyler yaşamışlardır gelmeden önce. Ama çıkarken o yüzlerindeki tebessümü görebiliyoruz yani.
Özel günlere de tabii ev sahipliği yapılıyor. Belki çok şey şahit oluyorsunuz. Doğum günü, işte evlilik teklifi.
Tabii ki. Evlilik teklifleri, şu masada çok kişiye evlilik teklifi yapılmıştır yani.
<laughs> Değil mi? Belki sizin için her ürünün bir hikayesi var.
Eyvallah.
Değil mi? Az önce ben aşağıdan biraz doğaçlama seçtim. Hani gözüme hoş gelenleri seçtim ama mesela şu seçtiğim acaba nedir diye merak ediyorum içinde.
<chuckles> Dubai çikolatası.
Öyle mi? Evet, şu anda da <laughs> tüm dünyada konuşulan bir çikolata.
<chuckles>
Evet, kıramadım da ya. Abi of. Evet, şöyle biraz parçalayarak artık değerli izleyenler, sunucunun beceriksizliği diyelim.
<chuckles>
<laughs>
Estağfurullah. Hava soğuk, sert. Ah.
Çok güzel. Peki şey yapan oluyor mu? Ya biz bu konsepti çok beğendik ve size öykünmek istiyoruz. Biz de bunu denemek istiyoruz diyenler muhakkak olmuştur.
Çok oldu tabii ki. Biz 19 senedir kimseye şube vermedik. Kendimiz de açmadık. Büyük bir ihtimalle yakın zamanda kendimiz şube açmaya inşallah Bursa'dan başlayacağız.
Neden Bursa?
Bursa manen bizim hoşumuza giden bir yer.
Başlangıç diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
O nedenle inşallah orada olsun istiyorum.
Şey de çok güzel. Yani burada çikolatayı kendiniz seçiyorsunuz, bir kültür oluşturuyorsunuz ve o kültürü oraya götüreceksiniz muhtemelen değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hani menüden şu çikolatadan olsun değil. Gel kardeşim vitrinden seç.
Yok, gelecek orada bizi işte iletişimi kurmak için orada, müşterilerle iletişimi kurmak için çağırıyoruz. Yanımızda olsunlar, kendileri görerek seçsinler. 60 küsur çeşit çikolata var. Doğal olarak bunları yazmaktansa hani seçerek değil, yanımızda seçerek daha güzel oluyor, daha samimi oluyor. Hem anlatıyoruz orada hem denetmek için bir iki ikramda bulunuyoruz.
Evet.
Peki o mesela 60 çeşit çikolatadan bahsettiniz. Bunun dışına çıkmayı düşünmediniz mi?
Evet.
Hani ne bileyim gıda koyalım, yemek koyalım diyorsunuz.
Yok. Biz kendimizi geliştirmek yolunda ancak çikolatayla, kahveyle, işte içeceklerle olabiliriz ancak. İçecek çeşidi ilave edilebilir, kahve çeşidi ilave edilebilir. Çikolatanın belki arttırabiliriz ama yaptığımız denemelerde misal beğenmediğimiz ürünü vitrine koymuyoruz zaten.
Hı. Hani
Gurmeler var. Tadına baktırıyoruz işte. Kendimiz bakıyoruz misal. Muallakta kaldığımızda birkaç gurme tanıdıklarımız oluyor, denettiriyoruz. Şu olur, şu olmaz dediğinde onlara uyuyoruz yani.
ben de gurmeyimdir bu arada değerli izleyenler.
Eyvallah. <chuckles>
Yani sonradan görme değil, sonradan gurme olanlardanım ve hakikaten damak zevkime güvenirim.
Eyvallah, o zaman anlarsınız bunlardan yani.
Çok beğendim. Yani şimdi yorum da yapamıyorum. Hani o kadar beğendim ki düşünüyorum ne desem diye.
Eyvallah.
Acaba diyecektim ki kreması doğal mı olsa, zaten kendisi söyledi.
Kremayı kendimiz yapıyoruz tabii ki.
Kremayı kendimiz yapıyoruz.
Aynen.
Yani buna ben herhangi bir şey geliştiremiyorum şu an. Hakikaten çok güzel. Şimdi mesela şu an artık sonbahardayız. İstanbul'un belki biraz daha soğumaya başladığı bir dönemdeyiz. Çok güzel ama yazın da bunun soğuk versiyonları mı var?
Tabii ki o soğuk versiyonunu yapmak için 3 sene Ar-Ge çalışması yaptım. Gerçek çikolatadan yapıldığı için sütle karışması çok zor oluyor. O nedenle hani çok uğraştım. Sonunda başardık. Allah'a şükür şimdi soğuk çikolata da maşallah bu havada bile içenler var.
Çok ciddi bir emek var burada. Yani biz belki bir bardak soğuk kahve olarak karşımıza gelen ürünü içiyoruz. Tamam, çok güzel diyoruz ama arka planda 3 senelik emek var.
Evet. Evet.
Çok
Yani bu sıcak çikolatanın 1,5 sene emeği var. 1,5 senede ancak bu formüle geldi. Ve biz hani bunu iyi yapıyoruz demiyoruz. Biz samimiyetle yapıyoruz. Beğenen takdiri müşteriye sunuyoruz yani.
Son olarak bir şöyle soru sorayım. Çikolata, kahveyi bir araya getirdiniz ve muhakkak özel bir reçeteniz var, formülünüz var.
Evet.
Bunu oluşturdunuz ama şöyle biraz bahsetseniz ya nasıl yapıyorsunuz? İlk mesela çikolatayı mı hani eritiyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Ya ilk başlangıçta aslında şöyle diyeyim, komik bir hikaye aslında. 19 sene önce ben sıcak çikolatayı yaparken mikrodalgada süt ısıtıyordum. Düşünebiliyor musunuz? Yani bilmiyorum çünkü o sıcak çikolatayı hani nasıl yapılacağını bilmiyorum. Çikolatayla alakalı bilgim çok ama sıcak çikolatayı tamam sütü ısıtacaksın, çikolatayla karıştıracaksın. Ama kaç derecede olması lazım, çikolata kaç derecede olması lazım? Bunların hepsini deneme yanılmayla yaptığım çikolataların çoğunu ilk başta 19 sene önce esnafa dağıtırdım. Bir tepsi, tabii tabii çilekli çikolata yaparım, esnafa dağıtırım.
Ali abi nasıl olmuş, Mehmet abi nasıl falan. Yok olmamış, tamam falan.
Aynen öyle yani. Ondan sonra işte dedik ki bunun için süt ısıtma makinesi lazımmış, onu alalım. Kahve için şu lazımmış, onu alalım. Yavaş yavaş oturmaya başladıktan sonra müşteriler de tabii ki alışmaya başladı.
Geri dönüşler geldi.
Tabii, tabii, tabii. Ondan sonra işte sıralar vesaireler olmaya başladı. Çok şükür.
Ustanın Sırrı'nda şu an çikolata ile kahvenin buluştuğu bu güzel hikayeyi sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Tabii burada bir sır var. Ustalar o sırrı biraz ketum oldukları için çok anlatmıyorlar ama biliyoruz ki bu sırra belki çalışarak ve görerek, öykünerek, isteyerek birçok isteyen insan ulaşabiliyor ve yeni bölümlerde de biz bu sırrın peşinde olacağız. O yüzden bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.